Fino köpeği zannediyor herhalde. Burnum sürtülsünmüş, kıvamımı bulunca tekrar birlikte olacakmış. Ha ha laf!
Senin kim olduğunu unuttu herhalde.
<laughs> Dünyadaki tek erkek kendisi sanıyor herhalde. Tepeme çıkarttım tabii. Tanrı verdisi gece dışarı çıkmadım. Kimseye yan gözle bakmadım. Bütün flörtlere kendimi kapattım. Çantada keklik olduk tabii.
Evet, evet. Senin aşk kadını olduğunu ona hatırlatman lazım. Biraz kendine gelsin bence.
Ay. Tabii ya, evet şekerim. Görür o, görür. Ay bu ne ya? Ay bunlar ruj izleri. Bu ne? Ay pudra. Ay biri burada makyaj yapmış.
Ay, ay burada da lahmacun var. İğrenç. Ay Şahika çekmecemde lahmacun var. Bu senin mi?
Benim olsa niye orada olsun bebeğim, midemde olur.
Ay biri dün gece yine ofiste yemek yemiş, makyaj yapmış. Oo!
Burhan abi dün akşam beni buradan yaka paça kışkışladı.
Ay Aslı'nın da dediğine göre geceleri evden çıkıyormuş, daha sabaha karşı dönüyormuş.
Anlaşıldı bebeğim. Bizim bu gece buraya bir baskın düzenlememiz gerek. Kız, sen birine benzemişsin.
Ay meleğe benzemiş kıyafetleri falan.
Ne atlıyorsun Sazan? Dalgamızı geçecektik azıcık.
Melek mi? Ne alaka ya?
Ya Aslı senin kendi tarzın var ya. Niye böyle şeyler yapıyorsun ki?
Ya <laughs> ben değişiklik yapamaz mıyım tarzımda Yaprak ya? İşte yaza girerken biraz daha bakımlı olmaya çalışıyorum. Ayrıca da bu elbiselerle takıların da tekeli melekte değil yani. Allah Allah. Zaten doktora sinirlendim, üstüme gelmeyin ya.
Hangi doktora sinirlendin?
Ya estetik cerraha. Adama diyorum ki derhal dudağımı şişir diyorum. Yok diyor, bence siz diyor bir dönem geçiriyorsunuz diyor. Psikolojik sebeplerden şu anda diyor acele etmeyin, yüzünüzle gözünüzle oynatmayın diyor. Bak doktora bak ya. Ben de dedim ki siz dedim ne biçim Hipokrat yemin ettiniz doktor bey dedim. Böyle doktorluk olur mu dedim. Dudağımı şişirin, burnumu kırın, kaşımı kaldırın dedim. Ben öyle istiyorum dedim ya. Sinirlendim, vurdum kapıyı çıktım. Çekmecemden peruk çıktı ya, iyi mi?
Aa, ya nasıl bir sapıklık dönüyor burada geceleri ya?
Bunu bu gece anlayacağız bebeğim. Burhan'ın karanlık dünyasına gireceğiz.
Yok artık.
Bu ne ya? Çakma melek olmuşsun.
Çakma melek mi? <laughs> Ne ilgisi var ya?
Aynaya bakar gibi.
Demek ki o kadar da atla deve değil yani. Bir yanıklık, bir peruk tamam oluyor. <laughs>
Ama Luna Park'taki aynalardan.
<laughs> Şaka yapıyoruz Aslı'cığım, alınmıyorsun değil mi?
Yo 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 yo.
Yani ben kafanda peruk olduğu için öyle söyledim. Kırmadım değil mi?
Yo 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 yo.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.